Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Berat Kandili 17 Mart 2022 Perşembe günü akşam namazından sonra başlamaktadır. Bir sene boyunca hayırlı kaderler yazılması, ömrün uzaması, rızka bereket hasıl olup insanlara muhtaç olunmaması için bu gecede yapılacak birçok ibadet vardır. Gücümüz nispetinde bir daha bu fırsatları yakalama şansımızın olup olmadığını da bilmediğimizi düşünerek bu ibadetleri yapmaya çalışalım. Rabbim şimdiden halis niyetlerimizi kabul eylesin. Amin. Birinci olarak Berat Kandili'nde hangi gün oruç tutmak daha faziletlidir? Bundan bahsedelim. Kandillerin gündüzünde oruç tutmak daha faziletlidir. Yani Berat gecesi Perşembe gününe geldiği için tek gün oruç tutulacaksa Cuma günü, çift gün oruç tutulacaksa eğer Perşembe Cuma günü oruç tutmak gerekir. Aynı zamanda bu oruçlar ayın ortasına geldiği için Eyyam-ı Bid dediğimiz çarşamba, perşembe, cuma günü oruç tutmak da daha da güzel olur. Eyyam-ı Bid dediğimiz her ayın en parlak günleri Hicri ayların 13, 14, 15'inde tutulan oruçlardır. İkinci bölüm olarak Berat gecesinde kılınacak namazlar ve okunacak dualarla alakalı kısma geçecek olursak, bu gecede akşam namazından sonra her rekatta bir Fatiha ve 6 İhlas suresi okuyarak 6 rekatlık bir namazımız var. Her iki rekatta da bir selam veriyoruz ve arkasından Yasin-i Şerif okuyoruz. Yani iki rekatta bir selam verdikten sonra Yasin-i Şerif okuyoruz. Birincisinde belasız şekilde ömre berekete niyet ediyoruz. İkincisinde rızkımıza berekete niyet ederek okuyoruz. Üçüncüsünde ise hüsnü hatime, yani imanla biten güzel bir sona erişmeye niyet ederek okuyoruz. En sonunda da Berat Gecesi duasını okuyoruz 10 kere. Duada şu şekilde, bu duayla alakalı birkaç farklı şekil var. Ben mümkün olduğunca Arapçasından okumanızı tavsiye ediyorum. Eğer Arapçasını okuyamıyorsanız Latin harflerinde okumakta sıkıntılar çıkabiliyor. Bu nedenle anlamını okursanız en azından daha iyi olur. Duamız şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya zel menni ve la yumennu aleyhi ya zel celali vel ikram. Ya zettavli vel in'am. La ilahe illa ente zahrel laciine ve carel müstecirine ve emanel haifin. Allahümme in kunte ketebteni indeke fi ümmil kitabi şakiyyen ev mahrumen ev metruden ev mukatteran aleyye fir rizki femhullahümme bifadlike şekaveti ve hirmani ve terdi ve iktare rizki ve ethbitni indeke fi ümmil kitabi sa'iden ve merzuken ve muvaffakan lil hayrati fe inneke kulte ve kavlukel hakku fi kitabikel münzeli ala lisani nebiyyikel mürseli yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbitu ve indehu ümmül kitab.
İlahi bittecellil azemi fi leyletin nisfi min şabanel mükerremilleti fiha yufraku külle emrin hakim ve yubremu en tekşife anna minel belai ma na'lemu ve ma na'lemu ve ma ente bihi a'lemu inneke entel e'azzul ekremu ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem. Anlamı da şu şekilde. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilemeyen, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Allah'ım, beni katında Ümmül Kitap'ta şaki, kötü veya mahrum veya kovulmuş veya rızkı dar olarak yazdıysan, Allah'ım fazl-ı ihsanınla kötülüğümü, mahrumiyetimi, kovulmamı ve rızkımın az olmasını sil. Beni katında Ümmül Kitap'ta sait, iyi, rızkı bol ve hayırlara muvaffak olan bir kulun olarak yaz. Şüphesiz sen Resulünün lisanı üzere indirilen kitabında bir söz buyurdun ve senin sözün haktır. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Ümmül Kitap onun yanındadır. İlahi, en büyük tecellin ile her hikmetli işe kendisinde hükmedilen ve kesin karar verilen mübarek Şaban'ın yarısı gecesinde bizden bildiğimiz, bilmediğimiz ve senin bildiğin bütün belaları uzaklaştır. Şüphesiz sen en yüce ve en keremlisin. Allah Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salatu selam eylesin. Amin. Ayrıca bu gecede tekrar tekrar okunması faziletli görülen şu duayı da okuyalım. Allahümme in ketebteni şakiyyen fektub sa'iden vemhusmi an divanil eşkiyai ve semmini tekiyen verzukni ayetel enbiyai vensurni ala cemi'il a'dai vehşurni yevmel kıyameti fi zümretil enbiyai aleyhimusselam ve izni min derekil eşkiyai inneke semi'ud duai birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Anlamı da şu şekilde. İsterseniz anlamını da okuyabilirsiniz. Ey Allah'ım, eğer beni bedbaht yani sonu kötü yazdıysan bahtiyar yaz. Adımı kötülerin dosyasından sil ve beni takva sahibi biri olarak kayda geçir. Sen bana enbiyanın ayetini, onlara imanın kazandıracağı nurları ve güzel alametleri nasip et. Bütün düşmanlarıma karşı bana yardım et. Kıyamet günü beni peygamberler aleyhisselam zümresinde haşret. Kötülerin derekesine düşmekten beni muhafaza et. Şüphesiz duaları hakkıyla işiten ancak sensin. Ey acıyanların en merhametlisi! Rahmetinle duamı kabul et. Amin.
Ayrıca bu gecede kılınması çok faziletli, günahları bağışlatacak, cennette köşkler bina ettirecek ve şehit sevabıyla ölmeye vesile olabilecek Berat Gecesi namazı var. 100 rekat veya 10 rekat şeklinde kılınacak bu namazı da gücü yetenler kılabilirler. Peki bu namazı nasıl niyet edebiliriz? 100 rekatlık namaza, Ya Rabbi senin rıza-i şerifin için namaza, beni affı ilahine, feyzi ilahine mazhar eyle, kasveti kalpten dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyleyip iyiler defterine kaydeyle diyerek niyet edebiliriz. Veya direkt Ya Rabbi senin rızan için hacet namazına, hayır namazına diye de niyet edebiliriz. 100 rekatlık namazda her rekatta bir Fatiha ve 10 İhlas-ı Şerif okunur. İlk rekatlarda Fatiha'dan önce Subhaneke okunur muhakkak. 2 rekatta bir de selam verilerek 100 rekata tamamlanır ve oturduğumuzda da tahiyyattan sonra salli barik dualarını da okuruz. Onun haricinde Rabbena dualarını da okuyabilirsiniz. 100 rekat namazı ara vermeden kılmak şart olmamakla birlikte dinlenerek de kılabiliriz. Yani abdesti arada tazeleyebiliriz. 100 rekatlık namazın vakti yatsı namazıyla başlıyor. İmsak kesilinceye kadar devam ediyor. Bu namaz gece tamamlanamazsa kerahat vakitlerine de dikkat etmek koşuluyla ertesi günün ikindi namaz vaktine kadar da yetiştirebilirsiniz. 100 rekatlık namazda okunan İhlas-ı Şerifleri 10 okumak yerine her rekatta 100 defa okuyarak 10 selamda da kılabilirsiniz. Yani 10 rekat şeklinde de kılabilirsiniz ama diğeri yani 100 rekatlık namaz daha faziletli 10 rekatlık namaza göre. Çünkü zaten bu namazın özelliklerinden bir tanesi yapılan secdelerin çok olması. Çekilecek tesbihlere ve diğer ibadetlere gelecek olursak Berat Kandili'nde bu gecede 1000 defa Estağfirullahel Azim çekebiliriz. 1001 defa İhlas Suresi okumak çok faziletli. 1000 defa La ilahe illallah. Bunun en azından 100 defasında Muhammedur Resulullah şeklinde de zikir çekebiliriz. 1000 defa salavat, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İşte 100 defa hasbinallahu ve nimel vekil. 100 defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. 101 besmele, 129 ya latif, 489 ya fettah, 100 subhanallahi ve bihamdihi tesbihlerini çekebiliriz. Bu gece belki biraz uykusuz kalacağız. Belki beden olarak da yorulacağız. Gerçekten ibadetleri çok gece. Mümkün olduğunca birçoğunu yapmaya çalışalım. İnşallah bu ibadetleri de samimi bir şekilde yaparak Rabbimizin rızasını kazanmaya çalışacağız. Şimdiden Allah Celle Celaluhu yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Birbirimize de dua edelim. Akrabalarımızı, çocuklarımızı, ana babamızı, devletimizi, milletimizi, başımızdaki idarecilerimizi ve dahi tüm Müslümanları, mazlumları da unutmayalım. Müslümanın Müslümana duası çok önemli. Bazen başkasının duası bile sizin kurtuluşunuza vesile olabilir. Dualarda buluşalım inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi kandiller, hayırlı kandiller.